Hepinize selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir tane arkadaşımın iftardan sonra 2 çektirmişti. Bugün arkadaşlar sizinle iftardan sonra 2 çekiyorum. Bugün oruç değildim çünkü bugün çok sıcaktım. Bu arada anneler gününüz kutlu olsun büyük kişiler izliyorsa. Arkadaşlar bugün gezmeye gideceğiz. Şimdi üzerimde eski bluz falan var. Şimdi bunu değiştireyim, geleyim saçım falan da yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandım ve <laughs> yola çıkıyoruz. O zaman şöyle yapayım. Döneyim döneyim ve gideceğimiz yerde görüşürüz. Şimdi iniyoruz arkadaşlar. Şimdi arabaya bineceğiz. Ondan sonra anca giderik. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ve şimdi yukarı çıkacağız. Ha, canlı yayın vardı orada. Evet, şimdi geldik. Çıkıyoruz. Size civcivleri de göstereceğim. Burada civciv var. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Birazdan size söylediğim gibi civcivleri göstereceğim. O zaman gidip hemen civcivlere bakalım. Arkadaşlar şimdi size civcivleri göstereceğim. <laughs> Civcivler burada. Bir de burada bıldırcınlar var galiba. Bıldırcınlar da burada. Bıldırcın mıydı?
Bıldırcın değil, civciv.
Ne? Ha, bunlar da büyük civciv. Ya benimki şu galiba, değil mi şu?
Yok, seninkiler burada. Senin bir tanesi burada.
Hani?
Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar <laughs> ya çok tatlı. Ver bakalım bir. Şimdi dur bir dakika. Ay, korkuyorum.
Ben şöyle geçelim. Arkadaşlar bu çok korkak.
<laughs> Arkadaşlar şimdi elime alacağım.
Ya korkma ya.
Ver.
Al.
Ver. <laughs> Düşecek, düşecek.
Arkadaşlar ya şunu yaptığı işe bak bak.
Ay. Ya o benim olsun. Ay, çok tatlı.
Arkadaşlar şuna bakın.
Çok tatlı ya. Ver.
Al.
Ver. <laughs> Çok tatlı.
Sen bir de şunları tut.
Hayır, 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 hayır yapma.
Sen bir de bunu tut. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
Çok büyük o ya. Arkadaşlar şimdi aldım.
Arkadaşlar çok. Şunu da tut.
Hayır, hayır, hayır.
Bak öldürme, bu benim ha.
Ama onu seviyordum ya. Çınar geri ver. Ay seni yerim ben. Hayır. Aa!
Kafama sıçsın, bir şey olmaz.
Düşecek. Ay ay. Bunun ismi neydi? Unuttum. Bunun ismini ne katalım? Sarışın katar. Aa, elimi gagalıyor.
Aa,
Ayağımı gagalıyor gibi geliyor şu an.
hey ya, gıdıklıyor.
Hayır. Elimi şu an şey yapıyor. Ay çok tatlı.
Gıdıklıyor benimki. Ayağımı kaşıyor arkadaşlar.
<laughs> Ayağın mı orası senin?
Arkadaşlar. Bak.
Ay ay.
Elimi.
Ya kalp krizi geçireceğim.
Arkadaşlar bu civcivlerin adı ne acaba?
Bunu ne katalım? Bunu ne katalım arkadaşlar? Böyle minnoş, çok minnoş, çok minnoş.
Bak o Cicojin, bu İsveç.
Ne alaka ya?
İsveç bak. Bu Cicojin bak, bunun ayağı bu İsveç değil bu.
Tamam kat ya, çok şey yapıyor.
İsveç değil.
Aa, siz alabiliyor musunuz?
Arkadaşlar ben size
Ay.
Ben korkmuyorum bile.
başlattım mı? Arkadaşlar ben size İsveç göstereceğim.
He he, korkuyorum.
Kapatma ya. İsveç galiba.
Hani hangisi?
Dur ben bir bulayım.
Sessiz olun, sessiz olun dur. Ya bu çok tatlı.
Şu İsveç.
O çok büyük, onu geri katacağız.
Arkadaşlar beğenmez.
Arkadaşlar
He. Şu Cücojin ya.
Ay, bunu ben eve götürmek istiyorum. Bu benim. Bu artık benim.
<laughs>
Ama ben bunu nasıl katacağım geri? Nasıl alacağım? Hıt yapıp mı alacağım?
Ya bu Cücojin.
Ya çok tatlı. Şu an titriyorum korkudan. Ay, ay. Yere katsam bir şey olur mu? Kaçar mı?
Bir ver bakayım.
Dur bir dakika. Yere katsam. Ya şuna bakın. Ben böyle tutmak istiyorum.
Arkadaşlar böyle
Koy yere. Yere koy yere. Yere koysana.
böyle yap.
Yere koy yere. Lan yere koy. Yerden alacağım.
Arkadaşlar bu Eslem gibi. Eslem sen de tut.
Tuttum. Tuttum. Arkadaşlar şimdi içeri giriyoruz çünkü artık yeter bu kadar. Bir şey olmasın.
Arkadaşlar bu korkuyor. Yoksa ben biraz daha dururdum.
Alakası yok, alakası yok. Bakın gördüğünüz gibi zaten elime aldım yeterince. İnşallah.
Arkadaşlar şimdi Ela'nın civcivini bulalım.
Bir sussan konuşacağım, bir sussan. Arkadaşlar belki 2 tane ya da 3 tane civciv götürebilirim. Çünkü bana Zafer abi söz vermişti. O zaman büyükleri açık göstereyim bir şöyle.
Arkadaşlar ve Ela'nın civcivi şu. Şu altın gibi.
Ay o çok güzel gözleri.
Hayır bak şu yem yiyen.
Hocam şu horoz mu? Hepsi mi horoz lan bunların?
Hayır bak şu sar var ya yem yiyen.
Sana bir şey diyeceğim, bunu hepsi horoz.
Bak bize bakıyor tek. Tek göz.
Hey evet.
Hayır o değil ya. Ama seninki yem yiyor.
Öf neyse. Öf arkadaşlar biz de aşağıya iniyoruz. Arkadaşlar şimdi canımız sıkıldı. O yüzden
Arkadaşlar Ela korkmasaydı ben biraz daha duracaktım.
ama hayır yani elimi gagalıyor, korkuyorum ve zaten benim olsa yeterince severim. Şimdi körebe oynayacağız. Kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4 kişiyiz. Zaten oda da büyük değil. Güzel bir körebe oynayabiliriz.
Ben sana dedim.
Arkadaşlar şimdi biz oylama yaptık ve ben eve çıktım. Şimdi ben gözümü bağlıyorum ve hemen başlıyorum. Görmüyor musun? Ama bak dışarı çıkmak yok, bir de biraz ses verin. Zaten çok şey. <laughs> Küçük değil. Bağlıyorum, tamam mı? Ben görmüyorum, hadi başlıyoruz, tamam mı?
Ne?
Görmüyorum işte, neyse. Ver, 1, 2, 3.
Derdim.
Biraz ses ver derim bana ya. Ya hayır ama bak ayıp oluyor lütfen. Bu arada orada kilim... Ya bir şey diyeceğim, dur ya. Ay. Ya hayır ya Çınar yapmayın. Çınar. Çınar ben eve olmayacağım ya. Ay.
Hazır hazır.
Ay. Ama ya korktum Hazal.